Arkadaşlar bugün eee, yorumlara baktım. Eee, demiş demişsiniz ki yani çok teşekkür ederim bana abone olmuş biri. yirmi abone olduk arkadaşlar. Eee, yirmi aboneyle ne çekebilirim? Eee, arkadaşımla Minecraft çekebilirim tabi şey eee boşta olursak yani işimiz çıkmazsa. Eee, öyle bir şey yapabilirim. Eee, sonra ne yapabilirim? Eee, işte Deceit çekebilirim. Eee Deceit'i yirmi beş like'da yap, ya yirmi beş abonede yapacağım. Neden derseniz birazcık yani ya da çekmeyeyim çünkü çocuklar falan izleyebilir. Korkunç bir oyun Deceit. Eee, Minecraft çekebilirim. Bak yirmi beş abonede Fall Guys çekeceğim. yirmi beş abonede Fall Guys çekeceğim arkadaşlar. Minecraft çekebilirim. Normalde Minecraft çektim ama kaç bir sürü kez öldüğüm için çok sinirlendim. O yüzden çekmeyeceğim. <laughs> Yani birazcık uğursuzluk oldu. Ee, ama arkadaşımla falan çekebilirim. Çünkü daha iyi hissediyorum nedense arkadaşımla. Ee, bir de sayfanıza bir göz attım ve kalıcı olarak komşu, komşunuz olmaya ka- karar... Ay okuyamıyorum ya, bu ne? Karar verdim. Siz de benim kanalıma komşu olur musunuz? Tabii ki de oldum ben. Çok teşekkür ederim. Ee, yirmi aboneye ulaştık. Ee, bir de ee, demiştim Instagram verir misin demişsiniz. Bir de benim kanalıma bakar bakarsan sevinirim demişsiniz. Teşekkür ederim. Hemen bakalım. Ee, Fall Guys Pink Kralı Pink King ee, oldum. Kanalına abone oldum. Ee, ve böyle tanıdıklarınız falan varsa benim kanalımı lütfen ee, söyleyin. Ya isterseniz söyleyin. Ben sizi zorlamıyorum. Ya da isterseniz abone olun. Ben sizi yine zorlamıyorum. Ee, bu ne böyle konuşma alakalı bir video. Ee, konuşmakla geçecek. Ee, yani size şöyle bir şey diyebilirim. Ee, bilmiyorum yani. Ne desem. Yani çok bir şey demek istemiyorum ama Instagram'la alakalı konuşayım. Instagram şimdi ben çok kullanmıyorum. Yani iki tane fotoğraf attım. Ba- bayağı hiç de bir daha kullanmadım. Şimdi yeni Instagram açacağım. Bu benim eski Instagram'ım. Hiçbir şey yok. Ama Instagram'da yani açamam. Neden? Çünkü yüzümü göstermeyeceğim. Yani yüzümü göstermezsem fotoğrafın ne anlamı var? Değil mi? Yani bu açıdan bakarsan Instagram yapamam. Ee, Discord'u da bir halledemedim. Ne oldu bil- bilmiyorum. YouTube'da bağlaştırdım da ne oldu? Onları da yoruma yazın. Anlayamadım ya da video falan atın. Yani Discord'u yapamadım ya. Saçma sapan bir şekilde. Neyse. Ee, yani dört like desteğe geldim. Başarılar. Çok teşekkür ederim. Yeni abonezim. Sizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim. Bana abone olanların kanallarına hep, hepinize abone oluyorum. Yani ee, YouTuber'lar birbirine destek oluyor her zamanki gibi. Ya bir yani böyle ne bileyim ee, YouTuber'sınız ve bana abone olmadıysanız olursanız ben de size abone olurum. Tabii ki de bir karşılığı olmalı yani. Teşekkür etmem lazım. Tabii YouTube kanalı olmayanlar için ee, isterse abone olabilir. Çok zorlamıyorum. Ee, yani çok zorlamıyorum. Hiç zorlamıyorum. İsterseniz olun, isterseniz olmayın. Ee, like atarsanız da çok sevinirim. Bakalım son e, videolara kaç like atmışsınız? dört beğeni, dört beğeni, üç beğeni, beş beğeni. Şu Bambi Easy Win Bambiler kazanıyor. beş beğeni atmışsınız. <laughs> Bilmiyorum onu. Yani sevmişsiniz galiba. Ee, bakalım hangisine beş beğeni atmışsınız. Kısa video, abone olun lütfen. Yani bunu silerim büyük ihtimal. Silmemi istiyorsanız ee, yorumlara yazın. Yani sizin istediğiniz şeyleri çekeceğim. Yani siz böyle yorumlar yapıyorsunuz ama yani ne çekeyim onu yazın. Şimdi tamam, sayfanıza bir göz attım. Kalıcı olarak komşunuzum. Çok teşekkür ederim. Ee, bir de yani bu yoruma inanılmaz, yani iki saat önce diyor da ben unuttum tabii, bakmayın. Yani bu ismi Busu Mavi diye bir şey. Kanalına da baktım. Kanalda bir video var ve beş yüz elli dört abonesi var. Vallahi helal olsun ve bir ay önce. Tebrikliyorum ya. Tebrik. Yani alkış ya. Bu kadar olamaz ya. Çok yetenekli yani. Çok yetenekli bir kız. Tamam. Benden büyük olabilir işte. Büyük olduğu için yetenekli. Ben daha küçüğüm. Ben daha işte ya ona göre küçüğüm. <laughs> Normalde büyüğüm de. Yani Instagram veremem. Abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ya bu böyle bir konuşmaydı. Konuşmak istedim işte bu yorumlara. Ama özellikle ne çekeyim onu onu yazın yani. Sizin istediğiniz her şeyi çekerim. Resim mi çizdiniz? Çizerim. Fall Guys mı oynadınız? Ya oynarım. Ya da ne bileyim Minecraft mı e, oyna dedim. Oynarım. Ya siz yorumlarınıza bağlı her şey. Ve lütfen bildirimleri de açın. Çünkü bazılarınız bildirimleri açmıyor. Ne bileyim böyle rahatsız olmamak için. Ama bildirimleri açarsanız ee, yani bildirime gelir ve ben bu anlattıklarımı siz duyursun, duyarsınız. Ee, sonra diyeceklerim, Fortnite'a çok beğeni gelmiyor. Sadece şu Bambiler kazanıyor'ya gelmiş. Ee, Sonra işte işte ne çekeyim yani? Onu çok merak ettim. Yani ne çekeyim? Siz söyleyin yorumları, yorumlarınızı. Ee, böyle işte yorum atın. Ee, gülmeme challenge'ı biraz sevmişsiniz galiba. Ya bakıyorum. Yani direkt izlenme sayısı yedi, yorum sayısı ve beğenme dört yani. Çüş. Beğenme dört. Hmm. Hmm. Hmm.